Yeni bir video ile merhaba arkadaşlar. Bugün e, kazlarımızı bahçeye çıkardık. E, önceki videolardan belki hatırlarsınız. Ekmiştik, yonca ekmiştik bahçeyi. Şöyle çatıdan göstereyim dedim size. Biraz sonra yayılırlar. Çiftliğimiz on dönüm üzerine kurulu. Tavuk civcivi, bıldırcın civcivi, bıldırcın yumurtası, kuluçkalık yumurta, kaz, ördek, hindi vesaire işler yapıyoruz. Kazlarımıza bakıyoruz. Ektiğimiz yoncayı yiyorlar mı diye. Gayet başarılı gibi arkadaşlar. Sizin de gördüğünüz gibi yoncayı kazlar seviyor. Ekmeği düşünen dostlarımıza tavsiye ederiz. Yonca ile birlikte Ryegrass diye bir çim tohumu daha var. Ee, onu da biz ektik arka tarafa. Çıktığı zaman onu da gösteririz. Yoncayı mı daha çok seviyorlar, Ryegrass'ı mı daha çok seviyorlar diye de bakarız. Sonuç başarılı. Bir de şöyle yakından görün istedim arkadaşlar. Kazların yoncayı nasıl yediğini. Çok yaklaşmadan.
Bizi görünce ürktüler herhalde. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Sizin de gördüğünüz gibi e, yoncayı yiyorlar kazlar. Ama e, kesip ya hemen önlerine koymak gerekiyor ya da böyle yaşken kendileri koparmayı daha çok seviyorlar. Yani e, kesip bir kenarda kuruttuktan sonra çok yemiyor kazlar. Ama yaşken yiyorlar. Bunu da dikkate alın. E, Ryegrass değil de e, yonca mesela çok da çabuk çıkıyor. Mesela ektikten e, dördüncü gün hemen filiz vermeye başlıyor. E, zaten on gün on beş gün içerisinde de gördüğünüz gibi bu hale alıyor. E, tabi bizim burası Antalya. Hava şartlarımız müsait. E, bu aralarda havamız yağışlı zaten. E, oyun için daha güzel bir verim alıyoruz. E, şu an iklim şartları elverişli olmayan arkadaşlar da artık yazın bu işi yaparlar. E, çünkü yeme çok faydası oluyor. Mesela bu kazlar günlük otuz kilo yemiyorlar. E, kaç tane kaz var? Aşağı yukarı iki yüz iki yüz elli tane kazımız var şu an. Mesela dışarı çıktıkları zaman, e, otla, otladığı zaman kazlar mesela otuz kilo düşüyor on kiloya. Yani e, çok bariz bir farklar görüyor. Zaten bunu yapan arkadaşlar da onu hissederler. Videonun daha sonuna geldik. Hepinize iyi günler dilerim. İnşallah biz başardık, siz de başarırsınız.